Teşekkürler.
Bu çalışmaların başından sonuna kadar emek veren, emek sarf eden, bu uğurda bu imzayı buraya kadar getiren herkes bir çaba sarf etti. Çünkü biz Büyükşehir Belediyesi'nde de 3 tane cemevinin protokolünü geçen sene imzalamıştık. Şimdi Alevi, bu cemevleri olarak sadece Alevilere değil, Sünni dostlarımıza da hizmet etmek için biz var olacağız.
Bu cemevleriyle ilgili yasanın önce İzmir'de geçmesi adına biz hepimiz çok sevinçliyiz Alevi kurumları olarak. Buna istinaden aynı şekilde Bornova Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mustafa İduğ'un da bu yolda giderek vermiş olduğu sözü de tekrar yerine getirdiği için önce kendisine, sonra meclis üyelerimize aşkın niyazlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Biz de aynı şekilde burayı elimizden geldiği kadar hem Alevi kültürüne yakışır bir şekilde ibadetlerimizi yapmanın yanında çocuklarımızın gelişimi adına da çok güzel bir şeyler yapacağımızı belediyemizle beraber ortaklaşa umut ediyoruz. Herkese tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun başkanım.
Evet, ben de İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız başta olmak üzere tüm İzmir Büyükşehir Meclis üyelerine, Bornova Belediyesi Meclis üyelerine çok teşekkür ederim. Cemevlerinin önemi çok yüksek. En son Atatürk Mahallesi'ndeki cemevine gittiğimizde orada bir kütüphane çocukların eğitim aldığı ve bu eğitimlerin ne kadar önemli olduğunu biraz önce de ifade ettim. Oraların geliştirilmesi, hatta dijital platformlara ulaştırılması, çağa uygun şekilde geliştirilmesi çok kıymetli. Bu açıdan biz de yerel yönetimler olarak bu çalışmanın içinde olmaktan onur duyuyoruz. Bu gecikmiş bir imzadır. Öncelikle onu söyleyeyim. Çok daha önce yapılması gereken bir çalışmadır. Bize nasip oldu. Cumhuriyetimizin 100. yılında hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Cümlemiz.
Buyurun efendim. Buyurun.
Bir bakabilir miyiz acaba başkanım? Evet.
Şöyle karşıya bakın.
Teşekkürler. Teşekkürler.